Silah gibi patla, sus. Silah gibi patla, sus. Silah gibi patlamak üzere. Silah gibi dolu içim her saniye patlamak üzereyim. Sen dilek tut kardeşim, ben para katlamak üzereyim. Hep odalara sıkıştım yalnız ama yalnızlığın kralıyım. Duygularım her yaralıyım. Duygularım her. Silah gibi dolu içim her saniye patlamak üzereyim. Sen dilek tut kardeşim, ben para katlamak üzereyim. Hep odalara sıkıştım yalnız ama yalnızlığın kralıyım. Duygularım her yaralıyım. Duygularım her. Kuruyorum, hayallerim heyecan yaratıyor resmen. Umuyorum psikolojim iyidir, sana kötü gelmem. Duruyorum, ne tepki vereceğimi genelde bilmem. Kuruyorum, kafamdaki sen senin gerekiyor susman. İzliyorum herkesi uzaktan ıhtan. Birikti düşman, gerekiyor birkaçına sıkman. İki haftaya göremem önümü hızdan. Silah gibi dolu içim her saniye patlamak üzereyim. Sen dilek tut kardeşim, ben para katlamak üzereyim. Hep odalara sıkıştım yalnız ama yalnızlığın kralıyım. Duygularım her yaralıyım. Duygularım her. Silah gibi dolu içim her saniye patlamak üzereyim. Sen dilek tut kardeşim, ben para katlamak üzereyim. Hep odalara sıkıştım yalnız ama yalnızlığın kralıyım. Duygularım her yaralıyım. Duygularım her.
Evet. Genel olaraktan e, iyi bir mix mastering görüyorum. E, çok şu hatalı bu hatalı diyebileceğim bir durum yok. Her şey gayet yerli yerinde gözüküyor. Kimin yaptığıyla alakalı yine description'da çok bir şey yazılmamış. Sadece Barbie, Gökay Menteş, Kutay Davut, Sosyal, Emrah Çelik. Aa, Emrah Çelik yazılmış ama Emrah Çelik neyini yaptı işte onu bilmiyoruz. Hmm, bilmiyoruz. Ama Emrah Çelik'in elindeyse zaten bir iş genelde iyi çıkar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kendisi de endüstri profesyonellerinden birisi yani direkt bunu söyleyebilirim. Ee, zaten bir hata anlamında söylemiştim. Yani o yüzden bize de çok eleştirecek bir şey kalmıyor. Şarkı da genel olarak da fena bir şarkı değil. Ee, standart bir iş. Sen dilek tut kardeşim, ben patlamak üzereyim. Her saniye patlamak üzereyim. Barbaros kardeşim selam. Sadi amcanı hatırladın mı? Allah yolunu bahtını açık etsin.
Falan filan. Gecenin en iyi şarkısı. Her seferinde işi pişiriyor. Genius'a sözleri girdim. Kral ne zaman düşerse artık demiş. Evet. iki bine yakın da abonesi var Barbie'nin yani. Biraz Barbie gibi okunmuş ama niye böyle yapmış onu da bilemiyorum. Bin civarında dinlenmemiş. Dinlenmesi az. Şarkı çok e, ortalama bir iş yani. Hani e, bilinen, yani kötü manada söylemiyorum bunu. Piyasa işi standart, hani hit olabilecek bir parça değil. Düz bir hani e, standart bir iş yani. Öyle söyleyeyim. O yüzden çok ciddi bir dinlenme almaz muhtemelen. Çok ciddi bir dinlenme almaz. Ama güzel. Dinletisi var. Playlistime ekleyebileceğim bir şarkı. Ee, onun üzerinden on üzerinden de dediğim gibi ben yine yedi falan veririm. Ee, tebrik ederim. Başarılarının devamını diliyorum kendisine. Ve geçiyoruz.